Ve Çubuk olayı oldu. Çubuk olayından en çok üzülenlerden birisi ben olmalıyım. Çünkü benim İçişleri Bakanlığım döneminde oldu. Hiçbir İçişleri Bakanı kendi döneminde bir ana muhalefet partisi genel başkanının böyle bir olayla karşılaşmasını istemez. Ben istemezdim şahsen. Ama böyle bir olay oldu. Çıktım, siz biraz önce dediniz ki kimse üzüntüsünü belirtmedi. Tam tersi. Üzüntümü belirttim. Telefon çekmemesine rağmen orada Emniyet Genel Müdürü'ne ulaşan, Ankara Emniyet Müdürü'ne ulaşan, ilgili jandarma komutanına ulaşan, oradaki herkese ulaşıp bu meseleyle ilgili talimatları veren de İstanbul'dan benim. Uçağa bile binmeden arabayla derhal Ankara'ya geldim. Yani uçak gidip de uçak zamanını beklemeyeyim, direkt Ankara'ya gideyim diye. Ve bu esnada da tüm arkadaşlarımızı alınabilecek bütün tedbirlere ama elhak Allah rızası için bir siyasi partinin genel başkanı Ankara'nın ne zaman dışına çıkarsa veya Ankara'nın çeperine çıkarsa defalarca şurada, yani CHP'nin Çubuk raporundaki sizin iddialarınızın her birinin gerçek dışı olduğunu iddia eden bir rapor ortaya koyduk. Ben bunu şimdi size de göndereceğim. Yani yarın itibariyle bu raporu da size göndereceğim. Hiçbir iddianın subut bulan bir tarafı yoktur. Bunu arkadaşlarımız çalıştı, sizin iddialarınıza çalıştı. Ve yapılması gereken tek bir şey vardı. Zamanında oradaki korumalar, biz Çubuk'a bir şehit cenazesine gidiyoruz. Takdir edersiniz hepimiz siyasetçiyiz. Allah'ını severseniz hepimiz her yere gidiyor muyuz ya? Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ya ben müsaade edin, bir önemli olayı konuşuyoruz. Konuşmayalım isterseniz ya.
Sayın Emir, lütfen.
Yani hepimiz her yere gidiyor muyuz? Bazı köylere gitmek gerektiği zaman derler ki ya, Sayın Milletvekili şuraya gitmeyin veya şurada şu kişiyle şöyle bir temasla karşı karşıya kalmayın. Siyasetçiyiz. Karşımızda insan var, berimizde insan var. Konjonktür buna müsaade etmez. Tam Türkiye'nin terörle mücadelesinin en yoğun olduğu bir zaman dilimi içerisinde, yine beni bağışlayın, HDP ile seçim sırasında ortaya çıkan bir ittifakın siyaset zemininde çok yoğrulduktan sonra ortaya çıkan iklim elbette ki herkesin bazı meselelerde seçim sonrası biraz tedbirini gerektirir. Tedbir de şudur, gitmemek değil. Bize haber verin. Biz oradaki bütün nerede nasıl yapmışsak bugüne kadar, bakın nerede nasıl yapmışsak biz oradaki bütün tedbiri alalım. Ama CHP grubu benden çok daha iyi biliyor ki, bunu da burada söylüyorum. CHP grubu maalesef Korumaların korunduğu bir zafiyet ikliminin oluştuğu ve CHP'nin bütün katlarında da bunu çok net bir şekilde bu olay olmadan önce de defalarca konuşuldu. Defalarca da tekerrürün olduğu, sıkıntıların olduğu, tek tek anlatmayayım ama tekerrürün olduğu bir hadisede yapılması gereken Ankara Emniyeti'nin aranması ve biz buraya gidiyoruz demeliydi. Buna nazaran da tedbirler, makul tedbirlerin, yine tedbir almadık değil. Burada hepsi var. Yüzlerce korumayla, daha onun ötesinde hakkını yemeyin ne olursunuz, üzülüyor. Sayın Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, Sayın Milli Eğitim Bakanımız, Genel Sekreterimiz Fatih Şahin, Cumhuriyet Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya. Bunların hepsi, hem de hepsi bu meselelerin orada başka bir sonuca sevk edilmemesi için bir çaba ortaya koydular. Ama biz bunu tahrik eden olduk, biz bunu yönlendiren olduk, biz Sayın Kılıçdaroğlu'na bunu sağlayan olduk.
Sayın Bakanım, toparlayalım lütfen.
Bunun doğru olmadığını, tarih nezdinde de doğru olmadığını, bunun yanlış olduğunu, tedbiri bize bildirdikleri anda bizim tedbiri her seferinde en yüksek aldığımızı bir kere daha ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Değerli milletvekilleri, Sayın Özel buyurun. Açın Sayın Özel mikrofonu.
Tamam. Söylüyorum Levent abi, tamam. Sayın Başkanım, hatta Levent Gök var, Meclis Başkan Vekili, sizin mevkidaşınız. Bizzat Genel Başkan'a da eşlik ederek oraya gideceğimi telefonla ben İçişleri Bakanlığı'na bildirdim diyor. Şimdi telefonda. İki, bizim Genel Başkanımızı korumakla görevli.
Sayın Bakan, müsaade eder misiniz?
Dur dur, devam ediyorum, devam ediyorum. Sayın Bakan, siz konuşurken çıt çıkmayacak, biz konuşurken devamlı müdahale edeceksiniz.
Sayın Bakan, müsaade edin. Yok Sayın Özel, devam edin.
İki, koruma müdürümüzden aldığımız bilgiyle kendi raporumuzda yazdığı gibi, daha önce de bildirdiğimiz gibi, önce cumartesi günü planlanan, daha sonra pazar günü ikindiye alınan ve Çubuk merkezden köye alınan cenazede geceleyin koruma ekibimizdeki arkadaşımız Emniyet Genel
Açalım sistemi. Toparlayın lütfen Sayın Özel.
Ankara Emniyet Müdürlüğü'ndeki muhatabını arayıp yarın gelmeyi düşünüyoruz, gelmemiz kuvvetli ihtimal dediği, evden çıkılırken bu durumun bildirildiği ortada. Velev ki hiçbir şey olmasın. Bir şehit cenazesi var ve en iyi bunu İçişleri Bakanı bilir ki bu üç telefon da olmasa, Sayın Genel Başkan Ankara'daysa Ankara'daki şehit cenazesine gider. İki el yıkandı olsa gider. İçişleri Bakanlığı'nın da bir şehit cenazesine 9 tane devletin üst düzeyde koruması gereken işte bakan, cumhurbaşkanı, Ana muhalefet lideri, siyasi parti lideri mi geldi? 10 tane mi gelecek arasında bir zafiyete düşüyorsa yandı gülüm keten helva.
Teşekkür ediyorum Sayın Özel.
Sayın Başkanım, şunu söyleyelim.
Evet.
İsimler geçti, raporda var. Söylediğiniz isimlerden bir tanesi genel başkan elini uzattığında elini vermeyerek arkasındakileri tahrik ediyor.
Açalım mikrofonu ama son cümlelerinizi alayım lütfen.
Bir tanesi kafasını havaya çevirerek genel başkanın uzattığı eli görmezden geliyor. Bir tanesi mikrofonu eline alıp arkadaşlar mesajınız alındı diyerek meseleyi mesaj verme gibi meşrulaştırıyor. Mevlüt Karakaya ile diyaloglarına arkada şahidim. Yanınızda ben verdim efendim diye genel başkana gelip geçmiş olsun dilerken genel başkan da evet hatırlıyorum odada beraberdik dedi. Mesela Mevlüt Karakaya'nın varlığını yalanlayamayız.
Sayın Özel, toparlayalım son cümlenizi.
Ama mesele şu. Siz yerel seçim sürecinde ilçe ilçe gezip Ankara'da
Sayın Özel, yeni bir tartışmaya yol açmadan
CHP'yi teröristlerle işbirliğiyle suçlarsanız ve sürekli terör örgütüyle CHP'yi özdeşleştirirseniz daha sonra İçişleri Bakanı olarak uğradığınız, yaptığınız görevdeki zafiyeti söylediğinizde bu durumda kalırsınız.
teşekkür ediyorum. Sayın Özel, teşekkür ediyorum. Değerli açın son cümlenizi alayım.
Cumhuriyet Halk Partisi Çubuk İlçe Başkanı da Çubuk Emniyet Müdürünü bizzat arayarak bildirdi diye de not geldi arkadaşlardan.
Teşekkür.
Şu linç girişimiyle ilgili yolladım. Sayın Bakan da bana İçişleri Bakanlığı bütçesinden bir siyasi partiye yapılmış cevap kitapçığını yollamış. Hiçbir şeye bakmayalım. Kitapta defalarca Kemal Kılıçdaroğlu yazıyor. O Kemal Kılıçdaroğlu burada Türkiye protokolünde 3. sıradadır. Değil size, bu mecliste tesadüfen denk geldiği kimseye bir kez sayın kelimesini esirgemez. İçişleri Bakanı olarak
Bak başını oku, başında diyor ki
ben size siz derken siz bana niye emir kipiyle konuşuyorsunuz? Bu haddi nereden buluyorsunuz? Ben size yapın, edin, bakın derken ha.
başında şunu söylüyor. Artık aceleci davranıyorsunuz. Bundan sonra Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili söylenecek her söz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olarak adlandırılacaktır diye kamu yazışmalarında yapılan en basit işlerden birisi orada gerçekleştirilmiştir. Ne biz bir şahsa sayın demekten imtina ederiz ne de böyle bir şey.
Açalım mikrofonu.
Çok çok net söyleyeyim. Bir, kamu yazışması değil, kamu yazışması değildir. İki, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bu raporda yazılacak S ve N harflerinden tasarruf etmeye kalacaksa iş, keşke oralara gelebilseniz. Ben sizden bir tane böyle başta bir kez sayın deyip sonra hep Recep Tayyip Erdoğan dediğiniz doküman göreyim. 100 sayfalık, ben sizi alkışlayacağım. Şimdi sözümüz şu. Bir Sayın İçişleri Bakanı çıkıp da 2019 yılında 17 yıllık iktidarın sonlarında kendi bakanlığının da 3,5. yılında benim de gidemediğim köyler, benim de giremediğim mahalleler var diyorsa vah halimize. Eskiden sizin genel başkanınız bize Sivas'ın doğusuna gidemezsiniz diyordu. Şimdi 81 ile gittiğimiz gibi parlamentoda tüm siyasi partilerle iletişim kurabilen ve
Açalım sistemi.
siyaset yapacağız. Ne yapacağız ya? Ya ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Hırsızlık mı yapayım? Uğursuzluk mu yapayım? Uğursuzluk mu yapayım? Ya bırak Allah aşkına ya.
Sayın Özel, siz devam edin lütfen. <clears throat> Sayın Kiler.
Sayın Başkan ve biz her yere gidemiyoruz ifadeleri talihsizdir. Biz her yere gidiyoruz. Milletvekili olarak, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak gitmeye endişe ettiğimiz hiçbir yer yoktur. Bundan sonra bir tek şehit cenazesine isterseniz Türkiye'nin en zor coğrafyasında CHP'nin en zayıf olduğu, sizin en çok nefret söylemini kışkırttığınız yerde olsun, 139 vekilimiz ve genel başkanımız aslanlar gibi gitmiştir. Bundan sonra da gidecektir. Eğer Sayın Bakan diyorsanız ki biz gidemiyoruz,
Açalım sistemi lütfen.
gidemediğiniz yerler varsa bilin ki sorumlusu oranın halkı falan değildir. Sorumlusu sizin sadece birkaç belediye kaybetmemek, birkaç belediye meclis üyeliğini fazladan almak için kullandığınız haksız, kışkırtıcı, hedef gösterici, şeytanlaştıran, ötekeleştirici, zehirli siyaset dilinizdir. Onu kaybedin, her yere rahat rahat gidersiniz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettim. Sayın